İstiklal Marşı'nın kabulünün 104. yıl dönümü dolayısıyla Azerbaycan'da da etkinlik yapıldı. Yunus Emre Enstitüsü tarafından Bir Marşın Uzun Hikayesi başlığıyla düzenlenen panele yazar ve şairler katıldı.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü, İstiklal Marşı'nın kabulünün 104. yılı için düzenlenen Bir Marşın Uzun Hikayesi, Mehmet Akif Ersoy ve İstiklal Marşı paneline ev sahipliği yaptı. Yunus Emre Enstitüsü'nce yapılan etkinliğin adresi Bakü Devlet Üniversitesi oldu. Panele Türk kurum ve kuruluşlarının temsilcileri, yazarlar, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Etkinlikte Mehmet Akif Ersoy'un hayatından kesitler paylaşıldı.
Balkan Harbi'nden itibaren özellikle Mehmet Akif'in yazdıklarının da İstiklal Marşı'nın asıl manasında hazırlık safhası olduğunu düşünenlerden.
İstiklal Marşı'na ilişkin sunumların yapıldığı etkinlikte öğrenciler de Mehmet Akif Ersoy'un şiirlerini okudu.